Denkleminin köklerinden biri diğerinin karesine eşit olduğuna göre a kaçtır? Bu köklere x1 ve x2 dersem x1 eşittir x2'nin karesine eşit olsun. Tamam, bulduk bunu. Bana a'yı soruyor. A hangi ifademde var? X'in önündeki ifademde var. X'in önündeki ifadem b değil midir? Evet. O zaman kökler toplamını yazarsam eksi b bölü a'dan eksi a artı 3 bölü 1 eşittir x1 artı x2 diyorum. X1 yerine x2'nin karesi demedik mi? Dedik. Eksi a artı 3 o zaman neye eşittir? X2 artı x2'nin karesine eşittir. Ben buradan bir şey bulamam. Başka nasıl yapacağım? Kökler çarpımından yapacağım. Kökler çarpımı da c bölü a olduğundan buradaki kökleri çarparsam x2'nin karesi çarpı x2 diyorum. Yani x2'nin kübü oluyor kökler çarpımı. Kökler çarpımını denklemden c bölü a şeklinde buluyoruz. Eksi 8 bölü 1'den eksi 8 oldu. Eksi 8 x2'nin kübüne eşitse x2'nin değeri nedir? Eksi 2'dir diyorum. Hemen gidelim buraya, yerine yazalım. Eksi 2 artı 4 diyorum. Çünkü eksi 2'nin karesi 4'e eşit. Düzenliyorum burayı, artı 2 oldu. Eksi a artı 3 değeri artı 2'ye eşitse eksi a eşittir eksi 1'dir ve a'nın değerini de buradan 1 olarak buluruz. Cevabımız nedir? B seçeneği 1'dir diyorum.